Selamlar herkese, hoş geldiniz. Ee, öncelikle anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Türkiye'de yatırım tavsiyesini sadece aracı kurumlar ve portföy yöneticilerinin verdiğinin bilincinde olmanızı istiyorum. Ee, arkadaşlar bugün üzerine konuşacağımız şirket benim Borsa İstanbul'da halka arz olmuş gerek iş modeliyle gerek piyasa dinamikleriyle en çok beğendiğim şirketler arasında gelen Astor Enerji geliyor. Şimdi Astor'u neden beğendiğimi size en ince detaylarıyla A'dan Z'ye anlatmaya çalışacağım. Ancak videoya geçmeden kanala abone olup, abone olup videoyu beğenirseniz videoların izlenmesine katkıda sağlamış olursunuz. Ee, onun dışında şimdi Midas'ın haberiyle başlayalım. Arkadaşlar Midas'ın haberi şu şekilde. iki bin yirmi dörtte dört yüz milyon dolar ihracat hedefi olduğunu açıklıyor Astor. Kim açıklıyor bunu? Ee, C F O'su Olcay Doğan. İhracatın toplam satışlar içindeki payı yüzde kırk dört seviyelerine geldi. Buradaki hedef yüzde elli seviyelerine getirmek. Hem yurt içinde hem yurt dışında hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar çok kısa bir ara bilgi vereyim. Şu anda Astor'un mevcut ihracat payı sadece yüzde otuz iki ve bakın iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği itibariyle bu rakam toplam satışların yüzde kırk dördüne gelmiş. Şimdi bu çok iyi bir oran ve devamında da deniliyor ki buradaki hedefi yüzde elli seviyelerine getirmek istiyoruz. Şimdi bu şekilde haberinizin ihracat paylarının ne olduğuna kadar detaylı bilgi sahibi olursanız her duyurulan kapta da fikir sahibi olursunuz. Bunları lütfen takip ediniz. Ben zaten sizler için düzenli olarak videolarını çekiyorum. Yeni yatırım kararı var. Ee, biraz da onun da detaylarına bakarım. O C B bölgesinde yeni bir arazi satın aldık. Mevcut fabrikamıza çok yakın. Bu yıl içerisinde yeni, yeni bir yatırım yapacağız. Devreye girmesiyle birlikte üretim yetkinliğimiz çok daha artacak. Bu da bizi rekabette ön plana çıkaracak unsurlardan bir tanesi olacaktır şeklinde konuşmuş. E şimdi yatırımcı sunumu ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben bunun defaatle üzerinden geçtim. Sizin fazla vaktinizi almamak için kısa kısa sayfa numaralarını not aldım. Şimdi ilk olarak yedi numaralı slaytla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bir şirketin e, büyümesine bakmak için ilk bakacağınız kalem ciro kısmı olması gerekiyor. Yani satışlar kısmı. Bakın iki bin yirmi yılından iki bin yirmi dört yılına kadar ki iki bin yirmi üç yılını tamamladık artık. Burada Astor'un net satışlarını görüyorsunuz. Bakın kırmızı bar olan kısımlar Astor'un satışlarını gösteriyor. İnanılmaz lineer bir grafik görüyorsunuz satışlar kısmında. FAVÖK marjına baktığımızda ise böyle bir lineerlik söz konusu değil. yüzde yirmi sekiz iki bin yirmide, iki bin yirmide yüzde yirmi yedi, iki bin yirmi ikide yüzde yirmi altı şeklinde gidiyor. Ancak daha sonra iki bin yirmi üç yılında yüzde yirmi üçlük bir artışla yüzde otuz dörde kadar çıkıyor.
Şimdi Astor'un piyasa değeri yüz üç milyar T L. Son gelen satışlar kısmındaysa on altı milyar liralık bir satış var. on altı milyar dokuz yüz on dört milyon. Yani on yedi milyara yakın bir satış söz konusu olabilir. Son gelen bilançoya enflasyon muhasebesi uygulandı. Enflasyon muhasebesinde hem satışlar hem FAVÖK hem de net kar mevcut enflasyon muhasebesinin çok çok üzerinde. Özellikle net kar kısmında yüzde yüz yirmi beşlik bir artış var enflasyon muhasebesine göre. Bu çok önemli. Şimdi gelelim on beşinci slayta. Bakın on beşinci slaytta müşteri referansları kısmı var. Zaten buradaki birçok şirketi hepiniz az çok biliyorsunuzdur. Yani bakın Galata Wind olsun, e, Y Teknoloji olsun, Gesan olsun, işte Ereğli olsun. Bu şirketler referans şirketler arasında gö- gösteriliyor. Bakın bir sonraki on altı, on altıya geldiğimizde şimdi burası benim en çok önemsediğim kısımlardan bir tanesi. Çünkü ben, e, elektrikli araçların pazarda söz sahibi olacağını kesinlikle inanan bir insanım. Bakın bunu neden söylüyorum ve bunun Astor'la ilişkisine. Ben Astor'u bu konuda şöyle görüyorum. Bakın Amerika tarafını takip edeniniz varsa eğer orada yapay zeka şirketleri var değil mi? Herkes biliyor zaten bunları. Orada Nvidia neyse Türkiye'de de enerji sektöründe benim gözümde Astor o. Bunu neden söylüyorum? Bakın Nvidia'nın şöyle bir özelliği var. Her yapay zeka ile ilgilenen şirketin sonu mutlaka ama mutlaka Nvidia'ya çıkıyor mikroçiplerden dolayı. Astor'da da bunun karşılığı şu. Türkiye'de elektrik üreten olsun, elektrik ekipmanları üreten, yani elektrik, e, enerji teknolojileri sektöründe faaliyet gösteren şirketler olsun, taahhüt şirketleri olsun, her şirketin sonu Astor'a çıkıyor. Bu şirketin iş modelinin en büyük özelliği bana göre bu. Şimdi bakın burada ülkemizdeki elektrikli araç sayılarında da çok ciddi bir artış var. Özellikle iki bin yirmi yılından iki bin yirmi üç yılına bakarsanız elli katlık neredeyse bir artış söz konusu. E bu da haliyle kişi başına düşen elektrik üretimini arttıracak önce. E daha sonra da elektrik fiyatlarındaki artışla beraber elektrik üreten şirketlerin, enerji teknolojisi, enerji teknolojileri sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin cirolarında, karlılığında artış yapacak. Şimdi gelelim yirmi üçüncü slide. Ama yirmi üçüncü slayta gelmeden az önce önemsediğim kısımla ilgili birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın yirmi üç Haziran iki bin yirmi iki tarihinde E P D K'dan elektrikli araçlar şarj işletmeci lisansı alınmıştır. Şu anda hala bu şirketin, e, bu lisansın birçok şirkette, e, değeri bulunmuyor. Yani birçok şirket bu lisansı almak için uğraşıyor. otuz bir ilimizde üç yüz iki slot şarj istasyonu kurulumu tamamlanmıştır. iki bin yirmi iki yılında yedi yüz elli bin dolar aynı sektöre yine yatırım yapılıyor. iki bin yirmi üç yılı içerisinde on milyar dolar yatırım yapılıyor. iki bin yirmi dört yılında ise yirmi milyon dolar yatırım yapılması, sekiz yüz sokete ulaşılması planlanan işlerimiz arasında. Şimdi gelelim yirmi üçüncü slayta. Arkadaşlar Türkiye transform-, transformatör, e, transformatör pazarı, özür dilerim konuşamadım. E, transformatörün ne olduğunu bilmeyenler için arkadaşlar transformatör devre aktarımı için kullanılan bir elektrik alet dönüştürücüsü diyebilirim. Şimdi transformatör pazarında Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Nedir o avantaj? Bakın buradaki kalemlere bakıyorsanız eğer bu gri bar üretimi gösteriyor. Ee, biraz daha açık kırmızı ihracatı gösteriyor. En koyu kalan kırmızı kalemde ithalatımızı gösteriyor. Arkadaşlar Türkiye'deki ben genel itibariyle sayılı enerji şirketlerini zaten çok beğeniyorum. Yani iş modelleri gerçekten harika. Bunlarla ilgili ilerleyen süreçlerde video çekeceğim. E şimdi üretim tarafına baktığımızda iki bin on dört yılından iki bin yirmi bir yılına kadar zaten Türkiye'nin bir ihracat payının önemli olduğunu görüyorsunuz. Ama asıl mesele hem ihracatta hem ithalatta. Yani ürettiğimiz enerjiyi hem dışarı satabiliyoruz hem de kendi iç pazarımızda müşterisini bulabiliyoruz. Bu da önemli gördüğüm, e, olgulardan bir tanesi. Bakın pazar dinamiklerine değindiğimizde ise Türkiye'de elektrik talebinin önümüzdeki on yıl içinde yıllık yüzde üç virgül üç oranında artması beklenmektedir. Az önce söylemiştim bunu. Her geçen gün kişi başına düşen elektrik miktarımız artacak arkadaşlar. Bu iki iki daha nasıl dört oluyorsa bunun da elimizdeki datalarla gösterdiği veri bu şekilde. Türkiye Ulusal Enerji Planı'nda iki bin yirmi yılında doksan beş nokta dokuz gigawatt olan elektrik kurulu gücü iki bin otuz beş yılında yüz seksen dokuz gigawatt'a yükselmesi öngörülmektedir. iki bin yirmi yılında kurulu güç içinde yüzde elli iki olan yenilenebilir enerji kaynaklarının payının ise iki bin otuz beş yılına kadar yüzde altmış dört nokta yediye ulaşması öngörülmektedir. Şimdi bu rakamlara baktığınızda Türkiye'nin iki bin elli yılındaki net sıfır, net sıfır emisyon karbon hedefi var. Yani Türkiye iki bin elli yılına kadar taahhüt etti. Dedi ki iki bin elli yılına gelene kadar biz asla Çevreye zarar veren, karbondioksit salan enerjilerle ilgili ilişkimizi ortadan kaldırıyoruz. Tamamen yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteriyor olacağız dedi. Bunun devamında son slaytımız olan yirmi dokuz slaytlı yere götürmek istiyorum sizi. Bakın, bölgesel payları Astor'un ihracatın hasılatı oranı iki bin yirmi üçte, bunu videonun en başında bu haberi giriş yaparken söyledim. Sanırım ben yüzde otuz üç dedim. Yanlış anlaşılma olmasın, yüzde otuz dörtmüş, küçük bir sapma payım var. Ee, bunu ilerleyen süreçlerde bakın haberin detaylarında da gördüğünüz gibi yüzde elliye kadar bir hedefimiz var orta vadede. Bu orta vade benim tahminim iki bin yirmi yedi yılının sonudur. iki bin yirmi yılının sonunda bu fa-, hedefin gerçekleşip geçmediğini detaylarıyla öğreniyor olacağız. Ee, şimdi ihracat paylarının çok büyük bir kısmı da Avrupa tarafına gidiyor arkadaşlar. Avrupa bildiğiniz gibi çok keskin, e, yenilenebilir enerji konusunda. E, nüfusu da çok yaşlı olduğu için çok ciddi derecede istihdam sıkıntısı çekiliyor. E, haliyle birçok ürünü dışarıdan almak zorunda kalıyor kendi üretemediği için. Genel olarak Astor'la ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Yani iş modeli olsun, temel dinamiği olsun, herhangi bir bozulma yok. En önemlisi de bu yüksek faiz ortamında Astor'un borçluluk durumu gayet güzel bir bölgede. Kasasında para var mı? Var. Biz buna bakalım arkadaşlar. Çünkü faizlerin hala nereye gideceğini kimse kestiremiyor. Bir artış olacak mı? Merkez Bankası para politikası metninde gerekli sıkılaşmanın ilerleyen süreçlerde alınması gereken bir önlem olarak karşımıza çıkarsa asla bundan geri durmayacağını açıklıyor. Bu da haliyle faizlerin artış artma ihtimalini tetikliyor. Bunu da ek olarak e, önümüzdeki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılındaki vadede şirketlerin borçluluk yapısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani mutlaka ama mutlaka elinizden geldiği kadar borcu olmayan şirketlere yatırım yapın ve eğer borçlu şirketlere yatırım yapıyorsanız da mutlaka öz kaynakları mevcut borçluluk oranından çok çok daha yüksek olan şirketlere yatırım yapın. Teknik kısımdaysa şu anda yüz dört T L seviyesinde seyrediyoruz ve şu bakın üç tane çizmiş olduğum bant var. doksan dokuzdan çok güzel bir tepki almışız. Burada destek güzel çalışmış ve bu da yaklaşık olarak yani yüzde altı nokta altı altmış yediye tekabül eden bir yükselişle bizi karşılamış. İlk direnç bölgemiz yüz on iki T L seviyeleri. Ancak yüz on ikinin üzerinde gelen bir kapanış bizi yeni all time high dediğimiz, yani tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yüz elli bir T L seviyelerine kadar götürebilir.
Destek bölgesi olarak alım lokasyonu olarak yapılabilecek bölgede bakın şurada defaatle denenip kırılamayan bölgemiz bakın seksen beş seksen bölgesi çok çok önemli bir bölge. Buralar yine Astor için eğer elinizde varsa maliyet düşürmek veya lot sayınızı arttırmak için alım yapabileceğiniz güçlü bölgeler. Dolar bazlı grafikte ise yine aşağı yukarı aynı durum söz konusu. Yani burada da bakın şurası çok güçlü bir destek. Yine aynı şekilde burası korunması gereken bölgeler arasında. Yani buranın altına mümkünse sarkmayalım. Buranın altına sarkarsak farklı seviyeleri konuşuyor oluruz. Umarım o senaryolar yaşanmaz. Bizim dolar bazlı ilk hedefimiz ise arkadaşlar dört otuz iki T L seviyeleri. dört otuz iki önemli bir bölge. Yani bu bantta bakın şu çizmiş olduğum bantta hareket görebiliriz. Şu yüzde elli yükseliş ve yüzde yirmi beşlik düşüş olan senaryoda yüzde otuzluk git gel yapabiliriz. Hiç önemli değil. Defaatle yani şu şekilde bir oluşum çıkabilir. Şöyle şuradan bir tepki alıp tekrar aşağıya kusma tarzı. Bu şekilde bir grafik olabilir. Mesele dört otuz ikinin üzerine atmak. dört otuz ikinin üzerine attığımızda ise Astor için yine farklı senaryoları konuşuyor oluruz. Benim genel olarak söylemek istediklerim bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Video faydalı olduysa kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.